Hani sen Allah'ın nimet verdiği ve senin de kendisine iyilik ettiğin kimseye eşini terk etme, Allah'tan kork diyordun. Ve Allah'ın açığa vuracağı şeyi insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl korkman gereken Allah'tır. Zeyd o kadından ilişiğini kesince biz onu seninle evlendirdik ki, evlatlıkları karılarıyla ilişiğini kesince o kadınlarla evlenme konusunda inananlar üzerine bir güçlük olmasın. Allah'ın sözü böylece yerine getirilmiştir. O halde Allah'ın kendisine emrettiği bir şeyden dolayı peygambere herhangi bir kınama yoktur. Çünkü daha önce gelip geçenler arasında da Allah'ın yasası böyleydi. Allah'ın buyruğu planlanmış bir kaderdir. O peygamberler Allah'ın buyruklarını duyururlar. Allah'tan korkarlar.